Herkese merhaba. Bugün size bir havuçlu kek yapacağım. Yeminle parmaklarınızı yiyeceksiniz. Böyle bir ortalığı havuç kokusu sarma olayı yok. Her zaman olduğu gibi kekimizin temel hazırlığıyla işe başlıyoruz. Normalde keklerde böyle 3 yumurtaya bir bardak toz şeker işi var ya. Burada onu biraz değiştiriyoruz. Ve alışıgelmişin dışında 2 yumurta kırarak işe başlıyoruz. Borcamda çalışmak her zaman kolay. Arkasından hafifçe bir çırpıyorum. Yarım bardak kadar toz şekeri ekleyip çırpmaya devam ediyorum. Yumurta ile şeker iyice yoğunlaştı, kıvam aldı. Yarım bardak sıvı yağ ekliyorum. Yarım bardak da süt ekliyorum. Her şeyi güzelce bir çırptıktan sonra duruyorum. Böyle küçük bir parçalayıcım var. İçerisine ince rendelediğim havucu koyuyorum. Dikkat edin, ince rendeledim. İnce tarafıyla. İçerisine çeyrek bardak kadar ya da en fazla yarım bardak kadar, çok fazla değil, toz şeker ilave ediyorum. Bu ikisini hafif püre haline gelene kadar başlıyorum çekmeye. İşte bakınız, iyice püre haline geldi. Şimdi içerisine bir avuç kadar ceviz ekliyorum. Hem lezzetini güzelleştiriyor hem birazcık kıvamını toparlamaya yarıyor. Arkasından kısa bir dırt seansı daha. İşlem tamam. Bakınız, güzel bir havuç püresi, havuç pestili, artık ne derseniz ondan var. Bunu direkt olarak alıyorum ve burada çırpmaya başladığım ve hafifçe kabarttığım arkadaşın içerisine ilave ediyorum. Farklı farklı tarifler yaptım bugüne kadar. Hem havuçla hem başka malzemelerle. Bu birazcık daha yoğun havuç lezzeti aldığınız güzel bir tarif oluyor. Sonra bir tur hepsini beraber çırparak şu havuç rengini iyice belirgin hale getiriyorsunuz. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten muhteşem. Öncelikle birazcık lezzet arttıracak hareketler. Nedir onlar? Muskat. Bunun içerisine muskatı rendeliyorum. Tarçını ilave ediyorum. Vanilya ve kabartma tozunu ilave ediyorum. Her şeyi bir süzgeçten geçiriyorum ve tabii ki bir spatula ile dışarıdan içeriye doğru kapatarak karıştırıyorum. Şu rengin güzelliğine bakar mısınız? Bak, bak, bak. Mükemmel kıvamda, acayip albenili, içine koyduğumuz baharatlar, havucun kendi dokusu, her şey müthiş kıvamda. Peki bunu nerede pişiriyoruz? Bunu dolapta bekleyen yeni arkadaşım Paşabahçe midi borcamda pişiriyoruz. Bu çok daha hızlı pişen keklere ihtiyaç duyduğunuz zaman kullanacağınız acayip pratik boyutta bir arkadaş. Normal var olanlardan çok daha büyük değil, çok daha da küçük değil. Tam ideal orta boy. Ayrıca şunun kenarında şu dıştan görebileceğiniz içerideki bombelerini daha belirgin hale getirdiği dilimler var. Mükemmel dilim çıkartmak istiyorsanız da 10 numara 5 yıldız kıvamda. Öncelikle bu tarifi buna göre, ya bu Paşabahçe midi borcama göre hazırladığımı bilmenizi isterim. Yaptığınız gramaj içini mükemmel vaziyette dolduruyor. Kendisini hafiften yağlayarak hazırladım. Bütün tarif içerisine girdiği an itibariyle de tekrardan fırına gideceğiz. Normal bir kekten bir tık daha az pişecek ama çok da az pişmeyecek. Aşağı yukarı 40 dakika kadar fırında tutacaksınız bu arkadaşı. Bakın şekline şemaline. 35'te almanız gerekirse tereddüt etmeyin. 45'e uzatmanız gerekirse onda da tereddüt etmeyin. Çünkü pişirme fırından fırına değişir. Ben şimdi bunu atıyorum. Takriben 40 dakika sonunda mükemmel bir şey ortaya çıkacak. Bu 40 dakika boyunca bulunduğunuz ortamı muhteşem bir havuç kokusunun ve baharat kokusunun saracağından emin olabilirsiniz. Efendim bize ayrılan sürenin sonuna geldiğimizde şöyle bir arkadaş çıkıyor. Bak, bak. Koku var ya, mis ve ötesi. Yani öyle bir şey. Grup ismi gibi oldu ama mis ve ötesi. Şimdi size kekle ilgili bir şey göstereceğim. Bu genellikle hani böyle bir kürdan testi yapılır ya. Kürdan testinde aradığımız kıvam bence şu olmalı. Üstüne bakacaksınız, böyle belli belirsiz birkaç küçük parça göreceksiniz üstünde. Bu tas tamam olduğunun göstergesidir. Şimdi normal şartlarda bu keki bir parçacık soğutup aslında ters çevirmekte fayda var. Ama ben sizi bekletmeyeceğim. Dikkatli vaziyette elinizi yakmadan, dumanlara bak. Gördüğünüz gibi şekil şemal bu. Şu kendinden dilimli şekli görüyor musunuz? İşte bu arkadaşın alameti farikası da burada. Bu burada birazcık dinlene dursun. Bunun üstüne frosting diyebileceğimiz bir katman yapacağım. Dikkat ediyorsanız krem peynir kullanıyorum ve krem peyniri süzdüm. Çünkü krem peynirin içinde aslında bir nevi bir tık peynir altı suyu gibi su var. Benim yapacağım üst katmanı biraz fazla sulandıracaktır. Çünkü bunun içerisine pudra şekeri koyacağım. Pudra şekeri bunun o hafif tırnak içinde düz ya da tuzlu tadını kıracak ve çok daha güzel bir hale getirecek. Birazcık da haşhaş tohumu, ne kadar isterseniz. Hepsini beraber dikkatli bir vaziyette karıştırıyorum. Fazla suyundan arındırdıktan sonra gövdesini muhafaza ediyor. Sonrasında alıp üstünü şöyle bir katman olarak güzelce yayıyorsunuz. Aslına bakarsanız kekinizin lezzetine iyice ekstra bir lezzet katmış oluyorsunuz. Bir de bir kalite kontrol yapalım. Bak burada zaten kendinden Paşabahçe Midi Borcam'ın bize verdiği dilim izleri var. Şuradan şöyle kalınca bir dilim keseyim ve kekin aldığı kıvamı size göstereyim isterim. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Ben bu kötülüğü yapıp sizlerin karşısında bunu derken üstündeki katmanla çok çok daha güzel oluyor. Kekimi de alır giderim. Yapan pişman olmaz. Yapmayan çok üzülür. Hepinize afiyet olsun.